Değerli arkadaşlar, şimdi kesintili akım modunda çalışan yükseltici DA-DA dönüştürücünün analizini sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada yükseltici DA-DA dönüştürücünün iletim ve kesim durumlarına ait devreleri görüyoruz. Yukarıdaki devrede endüktans akımı artıyor. Endüktansın enerjisi artıyor. Çünkü T anahtarı iletimde endüktans ve kaynak akımı, kaynak enerjisi direkt endüktansı şarj ediyor. Diyot kesimdedir ve bu aralıkta endüktans akımı artıyor. Daha sonra T yer iletkeni kesime girdiğinde kontrol ucundaki sinyal kaldırıldığında endüktans üzerindeki enerji diyot üzerinden çıkıştaki kondansatörü besliyor. Tabii bu akım, yani endüktans üzerindeki enerji endüktans akımının sıfır olmasıyla bitiyor ve endüktans bir süre 0 amperde kalıyor arkadaşlar. Zaten kesintili akım modunda minimum endüktans akımı 0 amperdir ve endüktans akımı bir süre 0 amperde kalır. Burada aslında sürekli akım modunda yapmış olduğumuz analize benziyor. Sadece endüktans akımının bir süre 0 amperde kalması söz konusu. Onun dışında endüktans üzerinde iletim durumundaki gerilim V giriş, bu sürekli akım modunda da aynıydı. Bakın endüktans üzerindeki gerilim V giriş, endüktans akımı artıyor. Daha sonra VG eksi VC kadar, yani negatif bir gerilim endüktans üzerinde oluşur kesim durumunda. Burada da endüktans akımı burada azalıyor. Bir süre akımın sıfır olduğunu görüyoruz. Diyot akımı birinci aralıkta sıfırdır. Çünkü diyot burada kesimde arkadaşlar, görüyorsunuz. Diyot kesimdedir. Diyotun kesimde olması demek açık devre olması demektir. Burada ise T yer iletkeni kesime girdiğinde diyot iletime girecektir. Diyot akımı, ID akımı doğrudan IL akımına eşittir. Bakın burada IL akımı buradan geçemez. Doğrudan diyot üzerinden geçmek zorunda. Dolayısıyla IL akımı bakın burada neyse diyot akımı da aynı şekilde olacaktır. Burada tabii ki devreden bir akım geçmiyor. Daha doğrusu endüktanstan bir akım geçmiyor arkadaşlar. Evet. Bakın burada yine düşürücü dönüştürücüde olduğu gibi arkadaşlar endüktans geriliminin bir periyottaki ortalama değeri sıfır olmalıdır prensibine göre şuradaki alan eşittir buradaki alan diyoruz ve şunu yazıyoruz bakın. V giriş çarpı dt artı VG eksi VC çarpı D1T eşittir 0 olmalıdır. Burada aslında giriş gerilimi ile çıkış gerilimi arasında bir bağıntı elde ediyoruz arkadaşlar. Ve D1 burada tabii yine bir bilinmeyen. D1'i bu devre için yükseltici DA-DA dönüştürücü için D1 ifadesini arkadaşlar VC bölü VG 2L bölü RDT olarak hesaplarız. Buradan arkadaşlar VC bölü VG'yi burada D1'i de yerine yazdığımızda 1 bölü 2 parantez içinde 1 artı kök içinde 1 artı 2D kare RT bölü L olarak hesaplayabiliriz.